Neyse. Bu adamı seviyorum yani arkadaşlar. Ya, bu arada az önce niye video kesildi derseniz elim kaydı. Elim kaydı ve bunu iki part yapacağım yani. Yani böyle adamın güzel şeyleri var. Videolarına baktığımızda böyle güzel. Baya fazla şey var. Yani adam yetenekli olduğu için gitarla bir sürü şeyler falan çalıyor. Yani beğendim adamı. Sorry my videos. Okay. Aa, böyle güzel fotolar paylaş. Neyse. Böyle oylama falan yapmış aboneliklerine. Ya işte böyle takılmış topluluk kısmında kanallar arkadaşların kanallarında başka kanalları öne çıkmıyor. Neyse. Arkadaşlar ben bu kanal 15 abone, evet biliyorum. Arkadaşımın kanalı. Bazı videolarında ben de dahilim. Yani karışık videolar çekiyor mesela bunun gibi. Yani Berktay.
Bak böyle sustuğuna göre kesin katilsin.
Yani arkadaşımın kanalı. Yani çok ne bileyim sevdiğim bir kanal.
Gerçekten katilmiş. Bir süremizin kaç dakika olduğuna bakalım. 3 dakika.
Yani güzel güzel yani. Şey arkadaşlar yani sevdiğim bayağı güzel içerikleri falan var. Yani baktığımızda şöyle Savaşın Troll Build'ler mesela Batu'yla Murder Mystery, Epic Mini Game oynadım falan, yani güzel videoları var. Bu kanalı da geçiyoruz. <laughs> Evet. Evet. Hani 10 kanal göstereceğim demiştim ya. Bekle. Durun. 10 kanal göstereceğim demiştim ya arkadaşlar. 2 tane kanalım. Evet. Yani bulamazdım yani, anladınız mı? Berktay'la ikimizin kanallarını şey yaptım. Yani Garcelo Mod falan böyle güzel şeyler yapıyorum, anladınız mı yani? Abone olursanız ve bu videoya like atarsanız çok sevinirim. Yani biraz nostaljik oldu benim için. Yani ne bileyim eski kanallara bakmak mesela sevdirdi benim. Anladınız mı? Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Benim kanalıma ve Berk'in kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.